Herkese merhabalar. Yeni yılın ikinci T M T yani Teknoloji Mobil ve Trendler programıyla bugün karşınızdayım. Ben Çiçek Çizmeci. Bu sene de yine birlikte e, Türkiye'deki ve dünyadaki teknoloji haberlerine birlikte bakıyor olacağız. Bu hafta C E S başladı Las Vegas'ta, bir yandan onu takip edeceğiz. Hatta Türkiye'den giden e, teknoloji bloggerlarından, e, gazetecilerden gördüğüm kadarıyla gerçekten güzel ürünler var. TOGG da gitti bu arada. B M W'nin geçtiğimiz sene renkli bir arabası vardı ama sadece siyah beyaz renklere dönüyordu. Şimdi gördüm ki rengarenk, farklı renklere dönüşebiliyor. Çok heyecan verici. Onları da önümüzdeki hafta konuşuyor oluruz. İlk haberimize başlayalım. Geçtiğimiz haftalarda bahsetmiştim, hatırlarsınız. Google'ın C E O'su Sundar Pichai dedi ki, kırmızı alarm verdi ve dedi ki hani Google ChatGPT ile yarışması lazım, bunun için daha çok çalışmamız lazım dedi. E, bu arada Microsoft'un da Google'la e, benzer bir arama motoru var. Bilmiyorum kullanıyor musunuz? Ben çok kullanmıyorum aslında. Bing isimli. O da e, OpenAI şirketine iki bin on dokuz yılında bir milyar dolar yatırım yapmıştı ve yeni yatırımlar yapacağı konuşuluyor. Bu yatırımı yapmasının da bir sebebi var. Çünkü Bing'e bu OpenAI'ın ses getiren e, ChatGPT yapay zeka sohbet robot, robotunu entegre edeceği öğrenildi. Şimdi böyle bir şey olursa, yani Bing bundan sonra bir arama motoru yapay zeka ile birleşirse muhtemelen daha çok kullanırız gibi gözüküyor. Google'a aslında rakip geliyor diyebiliriz. Normalde Google'ın tekel olduğunu e, uzun zamandır biliyoruz ama e, bu süreç belki de sekteye uğrayabilir. Çünkü artık yapay zeka dönemi diyorum ve bir sonraki habere geçiyorum. Meta'dan konuşacağız. E, iki bin yirmi ikide Meta'nın senesi olduğunu pek söyleyemeyiz iki bin yirmi ikinin. E, öyle ki Metaverse'e hiçbirimiz o kadar fazla rağbet edemedik. Niye? Çünkü gözlükleri çok pahalı. Özellikle bu Oculus Quest ve yeni çıkardığı diğer gözlükler, e, ücretleri yüksek. O yüzden de evlere girmesi de hala zor. E, bir yandan kullanması da zor, ağır gözlükler. Ama Meta, e, Meta şirketi bu alandaki yatırımlarına devam ediyor. Ray-Ban'le de bir işbirliği yapmıştı ve hem artırılmış gerçeklik hem sanal gerçeklik için yaptığı bir Ray-Ban Stories gözlüğü vardı. Bu alandaki yatırımlarına devam ediyor dediğim gibi ve şimdi Hollanda merkezli bir şirketle bir işbirliği yaptı. Onu satın aldı. Luxexcel isimli bir şirket, akıllı gözlük şirketi bu ve önemi şu: üç boyutlu, e, baskıyla reçeteli gözlükler ve lensler geliştiriyor bu şirket.
E, şimdi bu şirketle beraber muhtemelen yine gözlük konusunda geliştirecek kendini. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Meta bir yandan bu satın alımları yaparken e, geçtiğimiz hafta da e, bir yandan da bir davayla uğraşıyor. Bir Metaverse için e, yine yaptığı bir satın alımla alakalı bir dava bu. Nedir bu? Supernatural Fitness uygulamasını yapan bir sanal gerçeklik şirketi var, Within diye. E, onu satın aldı Meta ve bununla ilgili bir duruşma devam ediyor Temmuz ayından beri. Federal Ticaret Komisyonu F T C, e, devlet kurumu bu devlet kurumu rekabete aykırı olduğunu iddia ediyor bu satın alımın. Dolayısıyla şimdi bu Luxexcel'i de satın aldı. Bakalım bu dava oraya da sıçrayacak mı? Onu göreceğiz. Ama şunu biliyoruz ki Meta hız kesmeden devam ediyor ve belli ki inanıyor. Dolayısıyla da bu gözlük işinde daha fazla göreceğiz muhtemelen bu iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte. Elon Musk ve Twitter'a gelecek olursak neler oldu bu senenin ikinci haftasında? Elon Musk biliyoruz ki e, tarihte serveti en fazla azalan, yani öyle ki iki yüz milyar dolar azalan ilk insan oldu. Ve serveti dört Kasım iki bin yirmi birde üç yüz kırk milyara, milyar dolara ulaşmıştı. Fakat Tesla hisselerinin düşmesiyle beraber yüz otuz yedi milyar dolara kadar geriledi ve böylelikle dünyanın en zengin insanı, geçtiğimiz hafta da konuşmuştuk, kim oldu? Lüks tüketim grubu L V M H'nin sahibi Bernard Arnault oldu. Bu arada Twitter'la ilgili de farklı söylentiler var. Örneğin e, San Francisco'daki ofisinin kirasını ödeyemediğiyle ilgili söylentiler var. Öyle ki mülk sahibi dava açmış. Bu arada Twitter'ın San Francisco'daki ofisinin ne kadar olduğunu biliyor musunuz? Ortalama yüz otuz altı bin dolar e, bir kira veriyormuş her ay. E, ve şu anda New York Times'ın haberine göre on üç Aralık tarihli bir haberi var. E, Twitter'ın genel merkezinin ve diğer küresel ofislerinin kirasını haftalardır ödeyemediği belirtilmiş. Ve şirket Aralık ayının başlarında da iki charter uçuş yapmış ve onları da yine ödeyememiş ve e, yine uçak firmalarıyla da davalık olmuş. Bu arada Twitter'da farklılıklar olmaya başladı. Onlar ne? Artık tweetlerin görüntüleme sayılarını da görebiliyoruz. Bu kendi tweetimi de koydum. Hemen solda aşağıda işte kaç kişinin gördüğünü de görüyoruz. Bir yandan da bu arada bir Twitter dosyaları ortaya çıktı. O da bu hafta en çok konuşulan konulardan biriydi. Bu on birincisi, on birincisinin ortaya atıldığı Twitter dosyaları kapsamında Ortaya çıkan şey şu: Amerikan makamlarının aralarında gazeteci ya da Kanalı, Kanadalı yetkililerin bulunduğu insanların, özellikle hoşlarına gitmeyen insanların Twitter hesaplarının kapatılmasını istendiği açıklandı. Yani Amerika makamlarının aslında e, işin içine e, böyle bir demokratik olmayan bir el soktuğu e, ortaya atıldı. Ve e, bu hesaplar arasında da iki, en az iki resmi hesabın olduğu aktarıldı. E, bununla ilgili de bakalım Elon Musk'ın ve Twitter'ın dönüşü ne olacak? Tabii bu arada şunu da eklemem lazım. Twitter'ın iki bin on dokuzdan beri uyguladığı bir siyasi reklam yasağı politikası vardı. Artık onun da gevşeyeceği, daha demokratikleşeceği, hep bunu söylüyor zaten Musk da. Ve platformda artık daha fazla siyasi reklam türüne izin verileceği bildirildi. Bu da herhalde hani dediğim gibi daha eşitlikçilik açısından daha iyi olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü bugüne gelene kadar da işte Facebook davasını biliyoruz. E, Cambridge Analytica davası olmuştu. İşte işin içine farklı böyle tek taraflı e, uygulamalar, tek taraflı e, manipülasyonlar katılmıştı. Onların önüne geçmek de önemli. Bu arada yine Elon Musk'tan güzel ve e, demokratik bir haber var. O da şöyle: İran'da yirmi iki yaşındaki Mahsa Amini'nin başını ahlaka uygun örtmediği gerekçesiyle ahlak polisi tarafından dövülerek öldürülmesinden sonra biliyoruz ki şu anda İran'da hala devam eden protestolar var. Her gün e, farklı kötü haberler duyuyoruz. Gençlerin dövüldüğü, öldürüldüğüne dair e, ve bir yandan da internete erişimleri de yok. İran'dan haber almak da bu arada çok çok zor. SpaceX şirketi de e, kendine bağlı uydu tabanlı internet erişim desteği sunan SpaceLink, e, yüz tane SpaceLink uydusunu e, İranlıların hizmetine sunduğunu duyurdu. Bu da güzel haber. Bu arada SpaceX'in e, yeniden bir yatırım turuna çıktığını biliyor muydunuz? yüz otuz yedi milyar dolarlık bir değerlemeyle yedi yüz elli milyon dolar toplayacak gibi gözüküyor. Yatırımcıları arasında da Andreessen Horowitz de var. E, bu arada SpaceX'in yatırımcıları arasında kim var dersek de Founders Fund, Sequoia, GigaFund gibi e, büyük yatırım şirketleri var. E, devamlı bu arada SpaceX'in yatırım turlarına çıktığını biliyoruz. iki bin yirmi ikide hatta toplam iki milyar dolardan fazla para topladı. E tabii bu kadar büyük operasyon içinde e, devamlı yatırım alıyor olması çok çok normal. Peki neler yapıyor bu arada e, Starlink, e, SpaceX şirketi? Şirketin uydu internet hizmeti Starlink'i ayrıca Ukrayna-Rusya e, savaşı sırasında Ukrayna'ya da açtığını duyurmuştu ve bir milyon aboneyi e, aştığını söylemişlerdi. Bir yandan da e, SpaceX şirketinin Falcon programı aracılığıyla da e, Bir senede altmış yeniden kullanılabilir roket fırlatma sayısına ulaştığını da biliyoruz. Bu da yine devamlı olarak uzaya daha hızlı ve geri dönüştürülebilir malzemelerle, roketlerle gidişi maliyeti de ucuzlatarak o programı hızlandırdığını da görüyoruz bir yandan. Ve şu anda da beklediğimiz görevlerden biri de Starship isimli o en büyük e, roketini, e, fırlatma araçlarını yapması ve artık onları fırlatmaya başlaması Boca Chica isimli e, üssünden. Şimdi bu sene içerisinde e, bu görevlere başlayacağı söyleniyordu. Bakalım onu da e, takip ediyor olacağız. McDonald's'la ilgili bir haberimiz var. Fast food zinciri McDonald's, Amerika Texas'taki bir e, restoranında ilk insansız restoranını hizmete sundu. Öyle ki sisteme e, müşteriler geliyorlar ve dokunmatik ekranlardan ve ses tanıyan arayüzlerden siparişler veriyor insanlar ve orada da e, hazır olduğunda yiyecekler, yani Big Mac menünüz hazır olduğunda kayar banttan e, oradan teslim alabiliyorsunuz. Bu arada ama tabii ilk insansız e, restoran diyoruz fakat e, mutfakta hala insanlar çalışıyor. E, şu anda onun da aslında robotik çözümlerinin olması bekleniyor. O da olduktan sonra tamamen robotik, tamamen insansız bir restoran olmuş olacak. Bu açıdan aslında bu niye önemli? İşte hem robotların otomatize olan işlerin yerini alması açısından önemli. Bir yandan da daha hızlı ve teslimatta ya da ürünlerin yapımında da herhangi bir hatanın önüne geçilmesi açısından da önemli olmuş olacak. Bu arada bu seneyle ilgili ilk güzel haber Uganda'dan geldi. Nasıl güzel bir haber? Şöyle ki yeni yıla iyi ve yeşil bir notla başladı diyebilirim. Uganda Devlet Başkanı Yoweri Kaguta Museveni. Bu beyefendi yıl sonu ulusal konuşmasında müjdeli bir haber verdi. Hükümetinin içten yanmalı motorlu araçların yerine artık elektrikli motosikletleri ücretsiz olarak sağlayacağını duyurdu. Harika bir haber e, ve iddialı bir hamle bu arada bu ve Uganda bu bunu yapan e, ilk ülke oldu diyebilirim. Uganda'nın burada nerede e, olduğunu da e, göstermek isterim. Bir yandan da e, böyle bir e, teşviki kendi ülkemizde de görmek isteriz. Bu bisikletlere geçmelerin tabii ki temel sebebi hem daha yeşil dostu olması, hem mevcut bisikletlerden, araçlardan yüzde altmış daha ucuz olması. Çünkü yakıt almıyorsunuz, şarj ediyorsunuz ve şarj ederken de çok daha az enerji kullanıyorsunuz. Bir yandan da çok daha işte sağlıkla, etrafı da kirletmeden yolculuk yapmış oluyorsunuz. Bu da hoşuma giden güzel haberlerden biri oldu. Bakalım bunun gibi farklı haberler duyacak mıyız bu sene içerisinde?
Ee, geçtiğimiz sene iki bin yirmi ikide izlediğim çok çarpıcı bir belgesel vardı. Plastic Ocean isimli iki bin on altı yapımı. İzlemediyseniz bu arada mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bir gazetecinin dünyanın yirmiden fazla farklı bölgesine gidip oradaki hem deniz canlılarının bu plastiklerden ne hale geldiğini gösteriyor. Hem denizlerde böyle plastik adalar birikiyor ve onların işte dünyaya ne kadar zarar verdiğini gösteren bir belgesel. Biraz iç sıkan ama bununla beraber de çok öğretici bir belgesel. Bunu niye söylüyorum? Çünkü şimdi vereceğim haber aslında bununla ilgili. Ee, bilmiyorum hiç gördünüz mü bu arada, Büyük Pasifik'te Büyük Pasifik çöp e, alanı diye bir yer var mesela. Türkiye'den çok daha büyük bir kıta haline gelmiş. İşte bunların aslında önüne geçmek gerekiyor. Öyle ki şimdi çok iyi olmayan bir haber var. Ee, İspanya, Barcelona ve Danimarka e, üniversitelerinin çalışmaları birlikte bir çalışma yapmışlar ve orada Akdeniz'deki mikroplastik oranının, yani ufak olan e, plastiklerin oranının son yirmi yılda üç katına çıktığı ortaya konuldu. E, ve bu endişe veren bir durum. Öyle ki e, ve daha da endişe veren kısmıysa şöyle: denizin tabanına çöken bu mikroplastiklerin oksijen ve güneş ışınlarının yokluğu sebebiyle de normalden çok daha uzun sürede kayboluyorlar ve çözünüyorlar. Hatta hiç çözünemiyorlar. Dolayısıyla da doğada kalıyorlar. E, ve bu okyanuslarda, dediğim gibi okyanusların dibinde biriken bu toplam mikroplastik miktarının da son yirmi yılda üç katına çıkması da e, gerçekten çok çok büyük bir rakam. İşte bunun önüne geçmek için de biraz daha tabii bilinçlenmemiz gerekiyor. Görmediğimiz konulara değinmek biraz zor olsa da e, aslında bu bilimsel çalışmalara da kulak vermek gerekiyor. Geçtiğimiz haftalarda Lensa A I'dan bahsetmiştik. Şu anda e, en çok kullanılan ve en çok e, en çok indirilen uygulamalardan biriydi. Şimdi bugün size yine ona benzer bir uygulamadan bahsedeceğim. İsmi Reface. Ukraynalı bir şirket bu ve Ukraynalı üç arkadaşın yaptığı bir şirket bu. Selfie'lerden yola çıkarak yapay zeka destekli görseller yaratıyorlar. Öyle ki A I Avatar isimli yeni bir hizmet ortaya attılar ve altı dolar karşılığında kendi kendi fotoğraflarınızı süper kahraman haline çevirebiliyorsunuz. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Yani dilerseniz bir işte Game of Thrones'tan bir asker olabilirsiniz, Superman olabilirsiniz, Spider-Man olabilirsiniz. Ve bu farklı süper kahraman temalarını içeren kırk sekiz yeni görsel oluşturabiliyorlar. Ama bu şirket sadece bunu yapmıyor. E, yapay zeka ve makine, derin makine öğrenme yoluyla E, çok hızlı ve doğru bir şekilde yüz değiştirmesi yapıyorlar ve bunu bir de videoda yapıyorlar. Bu benim daha da çok ilgimi çekti. Öyle ki mesela Office dizisinde e, bu Michael e, Scott'ın yerine Meryl Streep'i koymuşlar e, ve konuşurken hani hiçbir fark görmüyorsunuz. Gerçekten Meryl Streep'in yüzünü tamamen oturtmuşlar. Bu çok hoşuma gitti. Hatta bir e, Sherlock Holmes e, filminde de mesela Angelina Jolie'nin yüzünü oturtturmuşlar ve hiçbir fark görmüyorsunuz. Bu tabii deepfake'in önünü açacak. Bu açıdan kötü, yani kötülüklerin önünü açmış olacak. Hani kötüye kullanım açısından, siyasi, politik açıdan bunların benzerlerini gördük. Hani bunun önlenmesi gerekiyor ama bu şekilde eğlence amaçlı ya da e, sinema, televizyon alanında da kullanılması insanların hem işini kolaylaştıracaktır. İşte dublör kullanıldığında belki onun yerini kullanmak açısından e, daha uygun olacaktır, hızlı çözüm olacaktır diye düşünüyorum. Bir yandan da tabii ki eğlenceli. Bu arada uzaydan biraz bahsettik ama yine güzel bir haber vermek istiyorum. E, uzay tabanlı güneş enerjisinin ilk gösterimini yapmak için dünya hazır. Öyle ki bu ay Ocak iki bin yirmi üç ayında e, Caltech, yani Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü bir demo yapacak. Öyle ki e, uzaya, dünyanın yörüngesine bir e, gördüğünüz solar panel gönderecek ve bu solar panel sayesinde de e, güneş enerjisini toplayıp daha sonra onu kablosuz biçimde dünyaya göndermenin yolunu arayacaklar. Bu geleceğin teknolojilerinden biri ve bununla ilgili çok fazla e, yenilik duymaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. Bence bu bugünün ve önümüzdeki zamanın en önemli konularından biri. Öyle ki şimdi nükleer füzyon var, işte o test ediliyor ama daha onlarca seneler var deniyor. İşte bu daha tırnak içinde sınırsız diyeyim, daha kolay erişilebilir e, enerjiyi bulabilmek için, ama bu uzaydan direkt olarak e, güneşi depolayabilecek ve onu dünyaya getirebilecek bir enerji kaynağı bulabilmek çok çok önemli ve bu eğer olursa o zaman gerçekten sınırsız enerjinin önü açılmış olacak. Peki ne yapılıyor burada? E, bilim insanları uzaya dayalı güneş enerjisinin üç ana sorununu tespit edecekler bu testlerle beraber. İlk önce nereye konuşlandırılacağı, verimliliği ve dünyaya kablosuz iletimine bakacaklar. Ve böylelikle de uzaya dayalı güneş enerjisi hasadı hayali de aslında gerçekleşebilecek olmanın önü açılmış olacak. elli kiloluk bir güneş dizini, demin gördüğünüz o güneş enerjisi paneli, bu bir işte uzay roketi diyelim ve uzay roketi gittikten sonra da James Webb Teleskobu nasıl böyle bir uzay roketi içine gitmişti. Daha sonra uzay roketin içinden açıldı ve böyle bir çiçek gibi açıldı uzaya gittikten sonra. İşte bu da aynen öyle olacak. Bir kapsül içine gidip daha sonra orada açılacak. elli kiloluk bir güneş paneli bu.
E, ve gittiğinde de yirmi iki güneş pili taşıyor olacak ve en verimli güneş enerjisi toplama biçimini de test edecek. Bunu da merakla açıkçası bekliyorum. Nasıl ki geçtiğimiz sene James Webb Teleskobu'nu e, nasıl gittiğini, neler yaptığını görmüştük. Bunu da takip ediyor oluruz. Çünkü e, güneş enerjisini en ekonomik ve pratik yolla uygun hale getirecek olmak e, enerji teknolojisi açısından en çok umut vadeden, en çok umut vadeden teknolojilerden biri bence. Bu arada enteresan haberlerden biri, aslında çok da enteresan değil ama Çin merkezli iletişim uygulaması WeChat'i biliyorsunuz. OpenAI şirketinin metin tabanlı bu yapay zeka algoritması ChatGPT'yi kullanımını yasakladı Çin'de. Zaten bu arada WeChat üzerinden direkt olarak ChatGPT'ye giremiyordunuz. Farklı böyle V P N gibi sitelerden girebiliyordunuz ama tamamen onu da yasaklamış. Ne kadar dışarıdan herhangi bir uygulamaya kapalı olduğunu yine bu hareketiyle de görmüş olduk Çin'in. Bu arada Sam Bankman-Fried'a, yani F T X'in C E O'su ve kurucusuna neler oldu? Amerika'nın talebiyle ikamet ettiği Bahamalar'da tutuklanmıştı ve anavatana iade edilmişti. otuz iki milyar dolara ulaşan servetiyle en genç zengin unvanına ulaşmıştı bu otuz yaşındaki Bankman-Fried isimli kişi. Fakat şu anda sekiz ayrı suçtan yüz on beş yıl hapis sistemiyle yargılanıyor. Ee, ve mahkemenin ilk duruşmasında şaşırtıcı şekilde ev hapsine uygun görüldü ve iki yüz elli milyon kefalette de bu arada serbest bırakıldı. Bakalım o da ne olacak? Bir örnek teşkil edeceği kesin hem Amerika'da hem de dünyada. E, o yüzden de merak ediyorum. E, bu tip çünkü kripto varlık borsalarında Türkiye'de de işte takip ediyoruz. E, batanlar var ve onların işte iadesi isteniyor. Bakalım onların süreçleri ne olacak ve Amerika'da neler oluyor onu da görüyor olacağız. Ama şu anda ev hapsine e, verilmesi ve kefaletle de serbest bırakılmasını enteresan karşılıyorum diyebilirim. Her hafta olduğu gibi bu hafta da e, yine dünyanın atmosferindeki karbondioksit değerine bakıyor olacağız. E, yirmi beş otuz bir Aralık haftası, yani iki bin yirmi ikinin son haftasında dünya atmosferindeki karbondioksit değeri dört yüz on dokuz nokta otuz sekiz P P M seviyesindeydi. Bir sene önceye baktığımızda ise dört yüz on yedi nokta kırk iki P P M seviyesinde olduğunu görüyoruz. on sene evvele geldiğimizde ise neredeyse yirmi beş P P M seviyesinde de arttığını görüyoruz. Aslında çok azmış gibi gözükse de aslında çok büyük rakamlar. Neden? Çünkü dört yüz elliye P P M'e geldiğimizde dünyanın iki derece ısınacağını biliyoruz artık ve neredeyse dört yüz yirmi P P M seviyesinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da bunu her hafta hatırlatıp bunun üzerine düşünmek ve harekete geçmek de önemli. Bu hafta T M T yani Teknoloji Mobil ve Trendler programının sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni gündemle ve yeni teknoloji haberleriyle yine karşınızda oluncaya dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.